Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Hemen açıklayacağım. Hemen evimize geçelim ilk önce. Evet arkadaşlar, geçtik. Bu arada avatarımın benim tarz olmadığını siz de biliyorsunuzdur. Bunu arkadaşım istedi böyle yapmamı. Ben de böyle yaptım arkadaşlar. Dedi ki bir tane de benim yaptığım bir avatarla çeker misin? Ben de kıramadım. Yapayım dedim. Ama güzel e, bir bina olmuş. Ama ben yani böyle yine bana tarzı bir ev değil arkadaşlar bu da. Bu evle alakalı videolarım da gelebilir. Bugün Minecraft çekmeyeceğim arkadaşlar. Veya yine oyun değiştirebilirim de. Bilmem ne olabilir. Şimdi arkadaşlar, evimin ilk olarak alt katında alt katını gezmek istiyorum. Yani bu çok önceden gelmişti arkadaşlar ama ben video çekmedim o zamanlar, o yüzden çekememiştim. Şimdi arkadaşlar saat çok garip. Ya şu işaret ne anlamıyorum. Brookhaven, Brookhaven yazıyor ama anladım. Şu President yazıyor ama ben ne anlama geldiğini bilmiyorum. Sonra burada bir odamız var da çok garip bir giriş var buradan böyle. Çok zor bulunur yani oda. Böyle saklambaç oynanabilir bir oyun. Belki dayımla birlikte çekebilirim. Ee, arkadaşlar aslında özel serverım vardı. Az önce dediğim gibi e, o zamanlar video çekmiyordum. Özel serverım vardı ama yani çekmiyordum. O yüzden yani o yüzden kapımı kilitliyorum. Yani herkes gülüyor ama arkadaşlar ya. Size sinir olmuyor musunuz şu işten? De ben neden iki saattir mutfakta geziyorum. Hemen şuraya çıkalım arkadaşlar. İlk olarak hangi taraftan başlayalım? O biti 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 biti. Tamam arkadaşlar, burası çıktı. Hemen gidelim. Burada arkadaşlar çok büyük bir şey yok. Galiba konuşma alanı var. Ya bir konumuz konuşuyor. Burada da oturaklar var. Otur yani. Koltuk, ko, koltuk, kol, koltuk. Koltuk var. Burada özel bir yatağımız var. Burada şeyimiz böyle. Burada tuvaletimiz. Güzel yani arkadaşlar. Ben bu avatarla video çekmeyi gerçekten hiç sevmiyorum ama tanıtım olarak bunu yapacağım. Ee, Şimdi tanıtım olarak bunu yapacağım arkadaşlar. Çok istedi canım, ne yapayım? Hatta arkadaşlar evimizin bir havuzu var. İnanmıyorum. Ne kadar da güzel. Arkadaşlar şuna bakın. Havuzu var, bir de jacuzzi'si de var. Hem de rengi değişiyor. Çok güzel. Arkadaşlar bu ne? Bir dakika. Aa, ev havuzu yokmuş. Ev havuzu direkt bu diye düşünelim. Çok güzel ama. Arkadaşlar o kadar güzel ki. Çok bayıldım. Aa, çok güzel ya. Böyle bir şey yok. Ee, başka birileri oradan girmedi. Ha, tamam. Arkadaşlar ben gerçekten çok sevdim ama Zeynep'ciğim çok özür dilerim ama bak ben bu avatar benim hiç tarzım değil gerçekten. Gerçekten bu avatarı çıkarmam gerekiyor. Bak üzülme ama tanıtımı bu avatarla yaptım. Ama arkadaşlar yani bu benim tarzım avatar değil. Gördüğünüz gibi ben bu tarz avatarı sevmiyorum. Benim sevdiğim avatarlar daha güzel oluyor. Yani bana göre daha güzel oluyor. O yüzden ben bunu maalesef çıkaracağım Zeynep'ciğim. Tanıtımı böyle yaptım. Şimdi ben bu avatarımı çıkarmak istiyorum. Nerede böyle oldu bu? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar elli Robux veren oyun gerçekten de Robux veriyor bu arada. Da. Ben kıyafetimi giydim. Nerede benim kıyafetim? Ha, geçmediler. Geçeyim. Heh, arkadaşlar şimdi elli Robux veren bir oyun var bildiğiniz gibi. İşte o oyun gerçekten de Robux veriyor. Ben denedim arkadaşlar. Hatta bana elli Robux'umu verdiler. Şu gördüğünüz gibi yirmi üç Robux'um kaldı. Ben biraz harcadım da. <coughs> İşte o yüzden harcadığım için arkadaşlar yirmi üç gösteriyor. Ama ilk başta benim de elli Robux'tu arkadaşlar. Gerçekten de elli Robux'tu. Nasıl olduysa artık veriyorlarmış. Çok mutlu oldum. Acaba üst üste üst üste üst üste üst üste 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 üst üste üst üste üst. Neyse fazla abartmayayım. elli Robux yani şey yapabilir miyiz? Alabilir miyiz? Böyle yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli, dört yüz, dört yüz, neyse. Fazla abartıyorum. Arkadaşlar benim şu ana kadar en sevdiğim kombin üç tane var. Bir bu. Bir bu. Bir de İki bu arkadaşlar. Şu, şu, şunu ve şunu saymayın. Böyleler. Ama arkadaşlar bunun ikinci şeyi de var ama onu üçüncü diye saymıyorum. Üçüncüsü farklı bir kombin. Arkadaşlar sizce böyle mi güzel? Yorumlara yazabilirsiniz. Ben şimdilik böyle kullanacağım. Böyle mi güzel? Ben şimdilik böyle kullanacağım. Böyle çok güzel gözüküyor çünkü. Aynı yani aynı öyle üst almışım gibi gözüküyor. O yüzden ben bunu kullanacağım. Neyse arkadaşlar hemen aksesuarlardan şu arka tarafı mıydı? Ön tarafta, ön taraf. Bunu çıkaralım. Aksesuar kafayı da da. Şunu çıkaralım. Bunun yerine şunu takalım. Böyle güzel havalı oluyor. Aslında şu da olsaymış sanırım da altmış Robux. elli beş Robux. Neyse. Arkadaşlar bu mu iyi yoksa bu mu iyi ya? Bir türlü karar veremedim. Bence bu daha iyi çünkü saçımın arasına giriyor şapka, tamamdır. Ben bir çıkmak istiyorum. İstediğim herhangi bir oyuna girmek istiyorum. Ne olabilir? O bir ama görünmesine ben oynadım arkadaşlar. Çok güzeldi. <coughs> Şu anda oyunlara bakıyorum. <laughs> E sonuçta herkes topladığınız zaman yedi yüz oyuncuysa. Baldi Baker odasıymış. Allah, bunu kim oynadı? Arkadaşlar bunu ben oynamadığıma gerçekten eminim. Kim onu, kim oynadıysa valla bravo. Büyük ihtimalle dayım oynadı. Ee, <clears throat> bence bıçak topuna gidelim arkadaşlar. Favori oyunum zaten bu arkadaşlar. Yani nasıl desem, bu benim favori oyunum arkadaşlar. Ve çok da sevdiğim bir favori oyunum. Yani çok seviyorum onu. Hmm, tamam bir dakika. Haberler. Ne gelmiş? Ne yapayım geldiyse. Yeni ne? Arkadaşlar. Şu avatara bakın. <laughs> Neyse. Fazla bırakmayayım. Ya bu yoktu ama ya. Yoktu ama ya. Neyse böyle güzel. Aa. Çok güzel.
Çok eğlenceli arkadaşlar. Bu da çok eğlenceli. Vurulmuyor ya. Oh ya. <laughs> Neyse. Kuzum bıçağına bakın hele. Bir anda bana geliyormuş. Ne komik olurdu ama. Bana gelsin bir dakika. Şunu şu jump yapacağım. Süper jump yapacağım. Ben de şelaleye karışabilir miyim arkadaşlar? Aşırı hızlandım arkadaşlar. Aşırı hızlandım ben. Ve havaya atmayı deneyeceğim. Arkadaşlar çok garip. Az önce ne oldu arkadaşlar orada? Şurada kız vardı. Şu kız şöyle ileride yürüyordu. Topta durmuştu. Top bir anda kıza geldi. Kız pom patladı. Arkadaşlar ya. Konuşacak bir şey bile bulamıyorum. Ya. Yanıyorum, yanıyorum. Ne alaka yeni şarkı? <laughs> Yeni şarkı modern. Nasıl vurdum? Ya benim gitti. <laughs> Arkadaşlar öyle bir şoktum ki. Öyle bir şok oldum ki az önce. Ne olduğundan haberim yoktu benim.
Dönüyorum ya bibi. <clears throat> Şöyle arkadaşlar şurayı arkadaşlar şurayı kapak ekranı alabilir miyiz? Şuraya kapak ekranı alabilir miyiz? Şuraya kapak ekranı alalım. Şuraya kapak ekranı alalım. Veya kapak ekranımızı aldık mı acaba? Allah hiç bilmiyorum. Yanıyorum ya. Neyse ben içimden söylesem daha iyi olur. Yanıyorum, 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 yanıyorum. Arkamdan gelenlere nefret ediyorum arkadaşlar. Yanıyorum ya. Arkadaşlar şu arkamda olanlardan bıktım ya. Lan. Lan dedim arkadaşlar. Pardon da vurdum ben. Şunu çevireceğim. Bedava geldi. Hadi hadi. <laughs> Arkadaşlar var mı? Ya o gitmiş ya. Neyse kapat. O ne ya? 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 Neyse arkadaşlar fazla abarttım. Ama ne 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 yirmi beş bin lira. Yani bu yedi yüz elli mi vereceğimi yedi yüz elli mi vereceğime yüz yani o yüzü alacağım ama yedi yüz elli vermem yani ben. Ya mimi. Ni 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 ni. Çok güzel. Bunu nereden aldınız? Ne aldık kız? Yanıyorum, yanıyorum ya. Arkadaşlar fazla şarkı söylüyorum yeter. Aa, çok güzel. Ne oldu?
Allah. Ya yanımdan geçip duruyor. Ha, uzaklaştık bir türlü ya. Farkında bile değildim topun bana geldiğinden. Son anda fark ettim. Ama çocuk hızlı ya. Fayda. Dönüyorum ya. Ya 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 ya. Arkadaşlar ben yine şarkı söyledim. Olduğu bir yerden atacağım valla. Arkamda olsa bile attım. Bakın arkadaşlar öldüm ya. Öyle oluyor. Oluyor böyle. Ya bir şey diyeceğim, ben neden sıfır? Paskalya'yı boş verin. Ama bir şeye bakacağım. Paskalya'ya bir şey almayacağım da bir şey. Öf, dört yüz doksan dokuz Robux'umu vereceğim gider ben el havalı avatar yaparım ya. O sırada iki bin Robux olanlar. Hı. Neyse arkadaşlar da. Evet, ben gıcık olmaya başladım. Yani öf arkadaşlar sıkıldım ben. Bir kere daha bana gelse de. Evet arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna gelelim. Benden bu kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz, beğendiyseniz kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolardan görüşmek üzere. Görüşürüz. Like, like, like.